Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Sezgin Bey merhabalar, günaydın. Bugünün konusu zaten altın. Özellikle ons altın, gram altın, dolar TL, akabinde yine euro dolar gibi enstrümanlara değinmek istiyorum. Çünkü bu haftanın en önemli verisi olan ABD tüfe verisi, yani enflasyon oranı 15.30 itibariyle açıklanıyor olacak. Küresel piyasalarda da bir süredir zaten dikkatler enflasyon oranına odaklanmış durumda. Çünkü varlık alımı azaltımıyla alakalı hem belirleyici bir veri olabilir, hem de yine Fed'in bir sonraki stratejisiyle alakalı da belirleyici, aynı şekilde yön verici olabilir. O yüzden takip edeceğiz ve ons altını, işte doları nasıl etkileyeceğini aktarıyor olacağım.
Onun öncesinde yine ABD tarafında Uluslararası Enerji Kurumu aylık petrol fiyatları açıklanıyor. Yine petrolle alakalı takip etmek isteyen yatırımcılarımız vardır diye bir 24 dakika sonra açıklanıyor. Bunu da yine izliyor olacağız. TÜFE'nin ardından da yine ECB'den akşam üzeri yetkilinin konuşması var. Kanada tarafında imalat satışları var ama en önemli veri TÜFE olarak karşımıza çıkıyor olacak. Sezgin Bey, direkt olarak ons altınla ilgili hemen konuşalım. Ben yorumlamamı yapayım. Şimdi düşen ABD hazine getirileri, jeopolitik haberler, aşı teşvik iyimserliği derken altında bir alıcılı atak vardı ama ister istemez sınırlayıcı kaldı. Çünkü ABD doları Covid endişeleri, Fed'in önümüzdeki aylarda daralma beklentileri karşısında biraz daha güçlü kaldı. Bu da altın, ons altın, gram altındaki yükselişleri ister istemez sınırlandıran bir faktör. ABD tarafında TÜFE verisi dedik, 15.30 dedik. Temmuz ayında %5.4 oranında yükselmişti TÜFE oranı. Yine aylık olarak TÜFE oranı %0.4 artış oranında. Yani şu anda %0.5'ti Temmuz ayında aylık olarak açıklanacak rakam. Şu an 0.4 olarak bekleniyor kısacası. Yıllık bazda da 0.5 iken tekrar onun altında 0.5.5 iken 5.4'lük bir artış bekleniyor. Genel olarak çekirdek, aylık ve yıllık TÜFE oranlarında şu an için bir yumuşama beklendiğini söyleyebiliriz. %0.1'lik her üç veride de bir yumuşama şu an için öngörülüyor diyebiliriz. Bu ons altını nasıl etkileyecek? Şu şekilde aktaralım. Eğer enflasyon verileri beklentilerin üzerinde gerçekleşirse Fed'in varlık alım programını daha erken bir tarihte azaltacağı görüşü hakim olabilir piyasalarda ve Fed daha erken bir tarihte faiz artışına gidebilir. Bu durumda doların güç kazanmasıyla dolar TL kurunda yükseliş, ons altın tarafında da geri çekilme gözlemlenebilir. Yani dediğimiz gibi beklentilerin üzerinde bir gerçekleşme olması durumunda ons altında alıcılı ataklar ön planda, ons altında satıcılı seyir ön planda olacak. Beklentilerin altında bir azalış söz konusu olursa, tekrar bir geri çekilme olursa yansıyacak olan verilerde ons altın fiyatında yukarı yönlü bir toparlama görülebilir. Çünkü ekonomik toparlanmaya yönelik endişeler azalacak demek oluyor bu. Şu anda 1792 seviyelerinde izliyoruz. Alıcılı ataklar görülmesi durumunda açıklanacak olan TÜFE verisinin sonrasında Yine ons tarafında 1795 yine pivot olarak adlandırabileceğimiz seviyelerden biri demiştik. 1795 kırılırsa 1803, 1811 direncini takip ediyor olacağız. Düşüşte ise 1786'nın altı için yine 1777 desteğini hedef alıyor olacağız. Aynı şekilde dolar TL tarafına geldiğimizde şu anda 8.42'lerde izliyoruz. Bir miktar geri çekilme yaşamıştık 8.48'lerden. Şapoğlu'nun yapmış olduğu açıklama doğrultusunda geçen hafta biliyorsunuz 8.38'den 8.48'e yükselen bir görünüm vardı o tarafta. Şu an evet bir miktar çekilme var, baskılama var. Yaklaşık 7 haftadır da zaten yani hemen hemen alıcılı olarak seyrini koruyor diyebiliriz dolar TL için. Buna istinaden alıcılı atakların devamında yine beklentilerin açıklanması durumunda, üzerinde gelmesi durumunda dolar TL kurunda ne dedik? Yükseliş olabilir dedik. Bu da bizi yine orta uzun vade için kur tarafında 8.58-25 direncine götürebilir. Düşüşte ise yine takip etmemiz gereken destek seviyesi olarak alabileceğimiz seviye 8.38-25 desteği olacak. 8.38-25 desteğine kısa vade içerisinde çok da bir sarkma görmediğimizi söyleyebiliriz. Mutlu Bey merhabalar, hoş geldiniz. Evet, şu anda merkez bankaları genelde özellikle merkez bankaları başkanları ve yetkilileri şahin bir tavır sergiliyor. Biz uzun süredir hem Avrupa Merkez Bankası için hem Fed için güvercin tutumlardan bahsederken bu durum son zamanlarda özellikle küresel piyasalarda başta olan kişiler tarafından tam tersine dönmüş durumda. O yüzden biraz alışacağız gibi duruyor. Evet, Yellen da biraz daha şahin tavırlar sergiliyor diyebiliriz. Tapering ile alakalı zaten evet gündemdeydi. ECB geçen hafta sabit tutunmasına rağmen yine bu yıl içerisinde oradan da bir atak gelebileceği konusunda bazı beklentiler oluştu. Ben de merak ediyorum. Hep beraber izliyor olacağız, öyle söyleyeyim. Yine yurt için yine hafta içerisinde biliyorsunuz Euro bölgesinden Cuma günü tüketici fiyat endeksi açıklanıyor. Onu da takip ediyor olacağız. Yine varlık alımıyla alakalı Avrupa Merkez Bankası tarafından da bazı mesajlar alacağımız bir gün. Yani genel hatlarıyla bu hafta zaten önemli Mutlu Bey. Euro dolar tarafında etkileyecek dediğimiz gibi Cuma günü açıklanacak olan bir veri var. Onu da takip ediyor olacağız. Hatta konusu açılmışken bir Euro dolar tarafına bakalım isterseniz. Şu anda bir 18.26'larda seyrediyoruz Euro dolar tarafını.
1.18.35'in üzerine uzun süredir kalıcı olarak çok bir yükseliş kaydedemedik. Yani grafiğe, fiyata baktığınızda direkt olarak evet 1.18.20, 25 gibi, 30 gibi seviyeleri yakalasak da 1.18.35'in üzerine kalıcı olarak çok da çıkamadık. 1.17.76 yine Euro dolar tarafında teknik anlamda kurum olarak önem verdiğimiz ve yine pivot olarak değerlendirebileceğimiz seviyelerden bir tanesiydi. Şu anda 1.17.76'ını 6 seviyesine yukarı yönlü evet kırdı. Bu noktadan sonra 1.18.35 bizim için önem arz ediyor. 1.18.35 kırılması durumunda Euro dolar tarafında 1.18.55, tekrar 1.19.15 gibi direnç kademelerini orta vadede yakalayabiliriz. Aşağı yönlü harekette 1.17.76'na inmesi gerekiyor ki biz tekrar satıcılı seyir Euro dolar tarafında konuşalım ve 1.17.20 seviyelerden bahsedelim. Bununla birlikte yine o taraftan açıklamalar da geldi. Evet, Yellen'in yaptığı bazı açıklamalar var ama yine Avrupa Merkez Bankası'nda icra kurulu üyesi Isabel bir konuşma yaptı ve enflasyonun önümüzdeki yıl içinde belirgin şekilde düşeceğini söylüyor. Açıklamalar ideal olarak şu an Euro dolar alıcılarına biraz yardımcı olması gerekiyordu. Bir miktar daha toparlanma gerekiyordu ama Fed'in daralma endişeleri şu an biliyorsunuz küresel piyasaları ciddi anlamda etkiliyor. Bu nedenle de biraz göz ardı ediliyor. O taraftan gelen açıklamalar, yetkililerin yaptığı açıklamalar göz ardı ediliyor Euro dolar tarafında ve yükseliş ister istemez sınırlı kalıyor. Yine destek direnç olarak da bu vermiş olduğumuz seviyeleri siz baz alabilirsiniz. Bununla birlikte dolar TL tarafına değindik, ons altın tarafına değindik. Biraz daha gram altın tarafına baktığımızda evet gram altın ister istemez ons altın kadar volatil gitmiyor ama güvenilir yatırım aracı olarak uzun süredir özellikle biz Türk toplumunun takip ettiği ve önemsediği bir enstrüman. Şu anda 485 seviyelerinde izliyoruz gram altın tarafına. Yine yorumlayacak olursak uzun süredir 480'li seviyelerde işlem görüyor. Ons etkisinin negatif yansımasını da ister istemez hissediyoruz. Dolar kurunda ki sınırlı pozitif etki de biraz ister istemez gram altındaki fiyatı evet 480'in üzerinde tutuyor ama 500 seviyelerine de çıkmasını aslında çok sağlayamıyor. Bununla alakalı yine teknik olarak değerlendirecek olursak şunun altını çizmek istiyorum. Gram altında yükselişler bir süre daha sınırlayıcı olacağa benziyor. Alıcılı ataklarda takip etmemiz gereken direnç seviyemiz 492 gram altın için. Kısa vadede 492'nin çok aşılacağını söyleyemeyiz.
Satıcılı seyirde yine destek olarak tekrar 480'in altında bir sarkma olursa, yani yaklaşık 2 aydır 480'in üzerinde dediğimiz gibi kalıcılığını korumaya çalışıyor ama tekrar 480'in altında bir geri çekilme görülmesi durumunda gram altında 472 desteğinde takip ediyor olacağız. Yani bugünün konusu kısaca tekrar hatırlatmak gerekirse ABD tarafında açıklanacak olan enflasyon oranı, yine aynı şekilde Euro dolar tarafına yansıması, ons altın, gram altın yurt içi tarafında dolar TL kuruna yansımasını biraz değerlendirmeye çalıştık. Sizin de sorunuza yine aynı şekilde cevap vermeye çalıştık. Haftanın ilerleyen günlerinde işte yarın yine var, Perşembe günü ve Cuma günü dedik biliyorsunuz Euro tarafında, yine Kanada tarafında TÜFE verileriyle alakalı gelişmeleri takip ediyor olacağız. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.